Yağmur.
Anne bugün Arya'nın doğum günü. O muhteşem bir şey almalıyım.
Bir bak bakayım ne dedin anlamadım. Aşkım.
Arya'ya güzel bir şey almalıyım.
Yağmur. Efendim anneciğim anlamadım.
Ee, ne alsam acaba e,
Yağmur'un
Kime alacaksın?
arkadaşıma? Arkadaşım Arya'ya çünkü onun bugün doğum günü.
Yarın değil mi anneciğim?
Evet, onun doğum günü, acaba ona ne alsam?
Hmm.
Bunu alayım mı?
Yok ona göre değil.
Yağmur şöyle şeker alsak olur mu ya?
Arya artık büyük.
<laughs>
Şeker almayalım ya.
Arya artık büyüdü anneciğim, onları kullanamaz. Gel bir dakika bakalım, buluruz ona göre bir şey. Gel.
Yağmur peki şey alsak olur mu? Örümcek adamlı su.
Hayır, olmaz.
Su içsin, bol bol su içsin olmaz mı?
Ha, olmaz.
<laughs>
Önce adam olmaz.
<laughs> Ne olur peki?
Tamam.
Ama hemen bir şey almalıyım. Ama ne?
Ama ne? Burası erkeklere göre. Gel bakalım diğer tarafa geçelim. Şöyle ilerleyelim.
Ay. Gelin gelin. Şarkı çalıyor ne güzel. Buradan acaba boyama kitabı mı alsak?
Hmm, bence bir şeylere daha bakalım, ondan sonra karar ver anneciğim.
Olur. Arda e, peki Elsa'yı seviyor mudur?
Yağmur,
Elsa'yı sevmiyor bildiğim kadarıyla. Winx'i seviyor.
acaba Arya Arya pastalarının hangisini dağıtacak acaba?
Wings istiyor. Wings, Wings.
Acaba bunda mı Pamuk Prenses mi yoksa Frozen'den Elsa ve Anna mı?
Ana.
Hayır, o Frozen sevmiyor.
Pastalar bunların hangisine gelecek acaba? Bakar mısın? Ne kadar güzel şeyler var.
O şu anda Wings istiyor baba. Wings, Wings.
He, Winx burada yokmuş anneciğim. Baksana burada yok Winx.
Aynen. Ama ona çok güzel bir şey alacağım, merak etmeyin. Bunu çok sever anne bence.
Ne o?
Wings diş macunu.
Diş macunu mu tarak mı anneciğim?
Tarak.
Tarak değil mi bebeğim?
E çok sever.
Bakalım.
Ya da
Işıl ışıl saçlar için diyor. Gel bakalım biraz daha ya. Vardır illaki bir şey.
aynen. Vardır illa ki bir şey, aynen.
Evet. Ne oldu?
Onu alamaz.
Hmm.
Sevmez onu.
Ne yaptın Yağmur? Bulabildin mi bir şeyler?
Hayır.
Bulamadık. Devam ediyoruz.
Gel devam edelim o zaman.
Wings'i çok sever ama burada Wings falan göremiyorum ben. Wings. Wings.
Gel bakalım bir de şu tarafa.
Bunu Mouse'u sevmez biliyorum.
Ya da şöyle bir şey mi baksak Yağmur?
Hayır baba, Wings seviyorum.
Bakar mısın seti?
Wings, Wings. O Wings seviyor.
Anladım bak. Anladım. Böyle bir şeyi de aklımızda tutalım. Böyle bir şey de olabilir.
Yok ya. O sevmez, o Wings sever. Baba Wings, Wings. Sen bir şeyden anlamıyorsun. O Wings sever. Bir şey bulamadık.
Şu da çok güzelmiş ama Yağmur Winx'e taktı kafayı. Peri'ye bakar mısın ya? Bu Winx işte.
Evet. Çok güzel.
Hı. Ve Yağmur bu da Winx değil mi?
Yok, o Wings değil.
Değil mi? Ha.
Anneciğim gel sen benimle.
Nereye geleyim bebeğim?
Gel.
Winx sadece bu var herhalde burada.
Ay gelsene.
Tamam.
Almayalım şimdi. Başka da bir şey kaldı mı?
Gel oraya bakmıştık anneciğim. Şimdi diğer tarafa bakalım.
Ay buraya bakın.
Şöyle tokalar şeyler mi alsak?
Hmm. En sonuncusu sevmez ama.
Hı hı.
Bu sevmez.
Hı hı.
Değil mi? Sevmez bunu. Bunu da sevmez. Bunu da sevmez.
Bakar mısın?
Yağmur bak burada bir sürü tokalar var. Şeyler var, kolyeler.
Ay bunu alalım mı? Bunu belki sever. Hı, alalım mı?
Yağmur. Getir kafanı.
Bakalım Yağmur. Kırmızı yakıştı mı sana? Dön bakayım anneye.
Dön bakayım.
Yakıştı mı annesi?
<laughs> Benim kızım her şeye yakışır.
Peki bunu çıkartalım. Yağmur. Siyahına takalım. <laughs> Şapka takıyorum bir saniye Yağmur.
<laughs>
<laughs>
Hayır. Ana, evet, sen güzel al.
Ben takayım.
Babası sana da yakıştı.
Ana araya acaba bunu alsak mı?
Ne o bir tanem bakayım. Hmm.
Pek sanmıyorum.
Ben şimdi daha her şeye bakmadım Yağmurcuğum. Bakalım gel beraber.
Anne, annem bunu alalım.
Bırak yerine bebeğim.
Bıraktım ki.
Lahana bebeklere bak Yağmur. Tombik tombik ne tatlılar.
Ay, ama almayacak seni, almayacak seni.
Hmm.
Sen de almayacaksın canım ama üzgünüm sana.
Hmm, çok tatlılar.
Sen de almayacaksın.
Aa, Sıla ile Mira'nın bebeği değil mi bu?
Ne?
Bu bak.
Aa, aynen.
Sıla ile Mira'nın bebeği.
Hangisi benim bebeğim anne?
Seninkisi bakayım burada göremedim seninkisini aşkım.
Dur.
Tıt, tıt, tıt,
Şöyle bir şey alsak olur mu?
tıt.
Gelin alsak olur mu acaba bir tane?
O bar, o Barbie sevmez.
Nereden biliyorsun kızım? Sever belki. Bu farklı gelinlikle.
Yağmur paketimizi de hazırladım. Hadi gidelim artık.
Hadi anne gidelim.
Hadi. İyi akşamlar.
Anne.
İnşallah beğenir Arya.
Ay.
Bence beğenecek Yağmur.
Aynen.
Değil mi? Yağmur beğendiyse Arya da beğenir.
Çok güzel bir şeydi.
Hadi yarın verirsin artık kendisine.
Hadi.
Hadi kızım görüşürüz.
Yağmur, Arya'nın hediyesini aldık. Ne yapıyoruz şimdi?
Evet. Gidiyoruz.
Evet, bu arada benim kızım.
Şöyle.
Şöyle dön bakayım, ne kadar güzel olmuşsun anneciğim.
Sağ ol anneciğim, ben giyindim.
Ay çok güzel olmuşsun bebeğim. Hadi bakalım gidelim, Arya bekliyor hadi.
Sağ ol. Evet.
Yağmurcuğum, taksi bir, bir türlü gelmedi aşkım. Gel şu tarafa doğru gidelim gel. Poşetini yere sürme ha. Tamam mı?
Marya'nın için çünkü artık.
Arya'nın tabii. Arya inşallah beğenir Yağmurcuğum.
Çok öyle istiyorum ben de.
Efendim?
Ben evet kafana bakma.
Ay. Bak bakayım bana. Ay prenses hanım. <laughs>
Baba taksi, taksi geliyor.
Arya'cığım doğum günü kutlu olsun tatlım.
Teşekkür ederim anneciğim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Hoş geldiniz.
Doğum günün kutlu olsun.
Arya'cığım öp bir de Yağmur'u. Öpüşün be.
Öpsene anneciğim sen. <laughs>
Öpün birbirinizi. Arya hadi.
Arya'cığım hediyeni aç hadi, merak ettim sen.
Bilmiyoruz ne olduğunu ama Arya'mız açıyor. Evet. Şöyle ben kendisine. Çok güzel bir şey aldık sana.
İnşallah beğenirsin Arya'cığım.
Wow.
Evet, inşallah beğenirsin.
Çok yoruldum.
Bakalım ne yapacağız ya.
Oo, çok güzel.
Göster bakalım Arya.
Vay vay.
Başka almadık.
Çok güzelmiş. Teşekkür ederiz.
Balonlar çok süper olmuş yalnız. Çok beğendik.
Teşekkür ederiz.
Benim doğum günüm de Elsa doğum.